Ben Yulia Kaygusuz, gayrimenkul işletme sahibiyim. Burada yaşıyorum 12 yıl. Bu iş 4 yıl yapıyorum. Burası çok güzel. Ruslar çok seviyor çünkü hem denize yakın hem güzel siteler var, hem Erdemli ve bütün plaj bölgeye çok yakın. Güzel ülke, sıcak. Bizim insanlar havayı çok severler, yemekler ve tabii ki ev fiyatlar uygun bizim için ama şu an biraz daha pahalı oldu. Biraz zorlanıyoruz ama yine de bizim bölge en güzel bölge. İstanbul'un ve Erdemli ev fiyatları şu an yarışıyor. Çünkü bizim bölge daha ilgi çekiyor. Onun için fiyatlar çok yükseldi. En çok yabancı tabii ki Rusça konuşan ülkeler Rusya, Ukrayna, Beyaz Rusya, Kazakistan, Kırgızistan, bütün ülkeler buraya geliyor şu an. Bu yıl satışlar çok güzel, çok yüksek. Biz son 4 yıl bu işletme yapıyoruz ama en son yıl çok yüksek satış 750 aile ev sahibi yaptık.
Надеемся, что дети с внуками приедут в октябре.
Хорошо. Отлично.
Пока все нормально.
Будете знаменитый уже. Знаменитый.
На всю Турцию.
Да.
Спасибо.
Давайте нам наши ключики.
Хорошо.
Поэтому Мерсин притягивает вся Турция, и сами местные, и уже иностранцев много, вот с Германии, с Америки, с разных. И поэтому сюда всех, всех как магнитом, потому что аэропорт открывается, делается. Вы не ехали от Анталии, но там очень много, уже сократили дорогу, через горы делают туннели, и быстро будет. То есть
Kesinlikle bir artış var ama bu bölgenin gelişmesiyle de alakalı, ülkenin durumuyla da alakalı, malum döviz kurlarıyla da alakalı, maliyetlerin pahalanmasıyla da alakalı ancak bulunduğumuz bölge gerçekten çok ilgi çeken bir bölge. Çünkü Mersin'i biliyorsunuz, Akdeniz'in incisi, benim için Türkiye'nin incisi. Çünkü her şeyin en güzelini burada bulabiliyor insanlar.
Neden bu kadar fiyatlar arttı? İstanbul'la yarışır hale geldi mi önce bir
Çünkü talep çok fazla. Mersin marka olma yolunda ilerleyen bir şehir olduğunu düşünüyorum. Neden İstanbul'la Mersin bu kadar bu fiyatlarla yarışıyor? Çünkü Mersin aşırı bir gelişim sağladı. Ticaret merkezi haline gelmeye başladı. Çok turist alan bir bölge olmaya başladı. Havalimanının yapılması, metronun yapılmasının düşünülmesi, limanın olması, onun haricinde nükleer santralin yapılıyor olması, Almanya'dan, Rusya'dan, Kazakistan'dan, Amerika'dan ve Orta Asya'nın çeşitli bölgelerinden birçok insanlar buraya taleple gelmeye başladı. Kesinlikle bu sene diğer senelere göre en fazla talebi yaşadık. Son 4 yıla baktığımız zaman da ortalama 700 ila 750 yabancı, sadece yabancı aileyi ev sahibi yaptık.
Не сильно заселенный район, что очень тихо, можно приехать сюда с детьми, то есть нет заполнения района такого, ну, плотность района, она не сильно, как в крупных городах, вот, и это позволяет как бы чувствовать себя комфортно для тех людей, которые хотят приехать сюда отдыхать, либо, ну, просто уже приехать сюда на пенсию. Хотелось бы получить турецкое гражданство. Сейчас мы уже подали на ВНЖ, и у нас будет собеседование в декабре.
Şu an için oturum izni olduğunu ve Türk vatandaşlığı almak istediğini çok istiyor. Buraya geldim. Burayı çok seviyorum. Bir daire satın aldım. Mersin bölgesine çok hayranım. Oturum izni aldım. İnşallah vatandaşlık da alacağım.
Как цены в Турции, как тебе кажется? На питание, на жизнь, в
Rusya'ya göre.
Цены по сравнению с Россией, ну, примерно где-то в два раза дешевле, ну, то есть весь товар основной.
сравнении чем Россия? Hı.
То есть, ну, питание как бы дешевое очень. А остальные товары, там, такие как машины и компьютеры, ноутбуки, там, техника электронная всякая, она стоит примерно так же, как и в России.
Yiyecek içecek anlamında iki kere daha ucuz olduğunu söylüyor. Teknik anlamda elektronikte vesaire hemen hemen aynı olduğunu söylüyor ama daire fiyatları için buranın daha uygun olduğunu belirtti.